Küçük çocukların ya danaları, koyunları, kuzuları niye kesiyorsunuz, kasaptan alsanıza dediği, veganların lanet olsun böyle güne hayvanları katlediyorsunuz dediği ama çoğu Türk insanının midesini etle dolduran mübarek kurban ayınız öncelikle mübarek olsun dostlar. Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'da en sevdiğim 7 silahı derlemek istiyorum sizler için. Bunun öncesinde tabii ki de kanalı ilk açtığım zamanlarda bir tane part 1 videom vardı. Eğer onu da merak ederseniz kartlar kısmından o videoya da erişebilirsiniz. Tabii ki de benim o zamandan bu zamana kadar zevklerim değişti. Tabii ki de düşüncelerim de değişti. Buna bağlı olarak da liste değişti. Önceki part 1 videosunda tabii ki de 5 silah vardı. Bu sefer 7 silah dediğim gibi. O zaman dostlar sizlere bu 7 silahı göstereceğim. Aynı zamanda dizilimlerini vereceğim. O halde 7. sıradan başlayalım. Listenin 7. sırasında benim çok sevdiğim bir silah olan yüksek hasarıyla beni yarı yolda bırakmayan Oden var arkadaşlar. Oden mermilerinin çok büyük bir kalibreye sahip olması, aynı zamanda tam otomatik bir saldırı tüfeği olması gerçekten kendisini aşırı derece benim açımdan kullanışlı kılıyor. Özellikle Battle Royale modunda zırhları 2 ila 3 atışta kırıp rakibinizi anında indirmenize yardımcı olan yüksek hasarıyla birlikte gerçekten oyunun en durdurulmaz silahları arasında. Tek sıkıntısı var, biraz mobilite yönünden sıkıntılı ve nişan alma süresi de biraz uğraştırıcı. Bu yüzden ben Oden'i orta ve uzak mesafeden kullanmanızdan yanayım. Özellikle Battle Royale modunda yani hoplayıp zıplayan rakipleri indirmekte. Bununla birlikte kinetik zırh basmış yani ekstra zırh basmış düşmanları da kolay bir şekilde haklayabilirsiniz. Oden'in aynı zamanda ses altı mühimmatıyla birlikte hasarını çok ciddi manada arttırabilirsiniz. Bu sayede daha tesirli atışlar yapabilirsiniz. Oden'e burada noktayı koyalım ve listenin 6. sırasına geçelim dostlar. Listenin 6. sırasında tabii ki de DRH var dostlar. DRH orta mesafeden olsun, gerekse yakın mesafeden, harita fark etmeksizin gerçekten çok iyi bir verim sunuyor. Call of Duty Mobile'nin Joker kartı gibi de düşünebilirsiniz biraz da aslında. DRH'ın OTM şarjörleri sayesinde ekstra hasar elde etmesi, bununla birlikte ateşlerken neredeyse hiç sekmemesi kendisini gerçekten benim bazımda durdurulmaz kılıyor ve kendisine hayran bıraktırıyor. Aynı zamanda atış aralığının ve menzilinin de gerçekten çok iyi bir seviyede olması sizlerin uzak mesafeden kolaylıkla düşmanları indirmenize de yardımcı olacaktır. DRH bu özellikleriyle birlikte benim en sevdiğim 6. silah oluyor dostlar.
Geldik listenin 5. sırasına. Bu sefer listenin 5. sırasında bir SMG'miz var. Listemizin 5. sırasında QQ9 var arkadaşlar. QQ9'u en çok sevmemin sebebi bir saldırı tüfeğinin dinamiğini kolay bir şekilde verebilmesi. Mobilitesinin çok iyi olması, bununla birlikte atış aralığının da çok iyi bir seviyede olması. Özellikle atış hızının çok hızlı olması gerçekten kendisine hayran bıraktırıyor. Yakın mesafe çatışmalarında, shipment'ta, zorlu nokta modunda gerçekten sizin hayatınızı kurtaracak bir silah aslında QQ9. Bununla birlikte kendisine takabildiğiniz 30 atımlık 10 mm şarjörü sayesinde atış aralığınızı iyileştirebilir, hasarınızı da arttırabilir ve bu sayede rakiplerinizi daha iyi indirebilirsiniz. Ama atış hızınızı biraz düşürdüğü için ben çok tavsiye etmiyorum. Ama ben ekstra hasar istiyorum diyorsanız tam sizlere göre dostlar. Ama ben 45 atımlık mermiyi kullanmaktan yanayım. Tabii ki de dediğim gibi yine tercih sizlerin. Geldik listenin 4. sırasına. Listenin 4. sırasında bir sniper olan SVD var dostlar. Listenin 4. sırasında bir keskin nişancı almamdan dolayı hepiniz şaşırıyorsunuz biliyorum ama SVD arkadaşlar benim en sevdiğim sniperlardan biri. Neden diyecek olursanız ben yarı otomatik sniperları Call of Duty Mobile'da gerçekten çok seviyorum. Özellikle de Battle Royale modunda. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar. Yarı otomatik sniperlara eğer keskin nişancı ustalığı modifikasyonunun efsanevi yani sarı olanını taktığınızda tam otomatik modunu aktif edebiliyorsunuz. Bu da gerçekten hedefi ıskaladığınızda sizin hatanızı telafi etmenize çok yardımcı oluyor. Uzaktan hedefinizi baskı altına aldığınızda rakibinizi indirmek için büyük bir avantaj elde etmiş olacaksınız. SVD'nin aynı zamanda hiç sekmemesi ateşlerken kendisine çok büyük oranı artı katan bir özelliği. SVD işin özeti söylemek gerekirse Battle Royale modunda tam otomatik bir şekilde kullanabiliyor olmanız, bunun yanında hiç sekmemesi benim en sevdiğim özellikler arasında yer alıyor ve listenin 4. sırasında yer edinmesini sağlıyor. Geldik şimdi listenin ilk üçüne dostlar. Listenin 3. sırasında tabii ki de hiç şaşırmayacağınız bir silah olan JAK 12. JAK 12 bir pompalı tüfekten ziyade bir saldırı tüfeği gibi çalışıyor aslında. Bunun sebebi ise şu arkadaşlar. Diğer pompalı tüfeklerine göre atış hızının gerçekten çok yüksek olması. Bununla birlikte JAK 12'nin menzilinin aşırı uzun olması. Yani nişancı namlu ve Marauder susturucuyu taktığınızda menziliniz çok ciddi manada uzuyor. Aynı zamanda JAK 12'nin mobilitesinin çok iyi bir seviyede olması yakın mesafe çatışmalarında veya Shipment gibi ya da Kill House gibi dar haritalarda gerçekten sizin hayatınızı kurtaracak bir özellikte. Bunun yanında çok fazla mermi taşıması ama bu merminin çok fazla olmasına rağmen dolum süresinin çok kısa olması, yani Striker'dan örnek vereyim size. Striker'ın ne kadar mermisi fazla olsa da tek tek doldurmanız gerekiyor. Ama JAK 12'de böyle bir problem yok.
25 atımlık mermiyi taktığınızda tek seferde şarjörünü değiştirmesi yeterli oluyor karakterimizin. Yani bu şekilde bir avantaj sunuyor size yakın mesafe çatışmalarında dolum süresinden kaybettirmeden. Aynı zamanda kendisine tüfek kurşunu mermisini taktığınızda menzili çok ciddi manada uzuyor. Ama ben tüfek kurşununu çok tavsiye etmiyorum eğer çok iyi bir eğiminiz yoksa. Çünkü atış başına yayılan saçma azaldığı için bu da pompalı tüfeğin hasarını düşürecektir. Bu yüzden dikkatli olun. Aynı zamanda kendisinin Fragon 2 patlayıcı şarjörü sayesinde küçük patlamalar geç saçan saçmalar yayması rakibinize ekstra hasar vermenize yardımcı olacaktır. Biraz toksik işi gibi geliyor ama yine de yakın mesafe çatışmalarında toksiklerle baş etmek için birebir aslında. Bir toksik süpürgesi olduğu için Jakon 2 benim en sevdiğim 3. silah olarak listede yerini alıyor. Geldik listenin ikinci sırasına. Listenin ikinci sırasında benim en sevdiğim saldırı tüfeği olan M13 var arkadaşlar. M13'ü gerçekten çok seviyorum. Yüksek hasarı, yüksek mobilitesi ve aynı zamanda kendisinin çok iyi olan mermi etkisi sayesinde gerçekten durdurulmaz bir saldırı tüfeği aslında. Oyundan yani ne kadar nerf aldıysa da, dengeleme de aldıysa, buff da aldıysa yani kimsenin gözünden düşmedi bu silah. Benim de gözümden düşmedi. Ha, bunun mitik desen sahibi olduğum için söylemiyorum bu arada, haberiniz olsun. M13'ün ne kadar kullanışlı olduğunu siz de benim kadar iyi biliyorsunuz. Bununla birlikte M13'ün yani diğer silahlara baktığınızda, diğer silahlarda şarjörü arttırdığınızda dolum süresi uzarken M13'te böyle bir durum söz konusu değil. Bununla birlikte en ağır şarjörünün çok ciddi manada mermi hızınızı arttırması, aparatlarıyla çok iyi bir denge kurabilmeniz M13'ü gerçekten fevkalade bir silah konumuna getiriyor. İşte bu özelliklerinden dolayı M13 benim en sevdiğim ikinci silah arkadaşlar. Ve şimdi geldik listenin birinci sırasına. Listenin birinci sırasında FFAR 1 var dostlar. FFR'ı en çok sevmemin sebebi kendisinin çok yüksek olan atış hızı ve mobilitesinin çok iyi bir seviyede olması. Bununla birlikte FFR'ın hasar potansiyelinin gerçekten çok fazla olması kendisini gerçekten vazgeçilmez kılıyor benim için. FFR'ın hasar potansiyelini de iyice arttırmak istiyorsanız görev timi namlusu sayesinde bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu silahın tek sıkıntısı arkadaşlar koşarken ateş etme gecikmesi denilen zıkkımdan etkilenmesi. Ama bunu da gidermenin en kolay yolu ise dipçiğini sabit haydut dipçiği yapıp aynı zamanda çok oyunculu avantajı olan çeviyi de aldığınız takdirde bu sorun ortadan kalkıyor. Yani işin özeti arkadaşlar, FFR gerekse yüksek hasarı, çok iyi olan mobilitesi ve çok hızlı olan şarjör dolumu sayesinde kendisini listenin birinci sırasına alıyorum en sevdiğim silah olarak. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'da en sevdiğim 7 silahı sizler için derledim.
Sizlerin favorisi olan silah veya silahlar nedir? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir veya bana süper teşekkürler yoluyla ufak bağışlar yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.